Px polinomunu vermiş. Px polinomu x eksi üç ile kalansız bölünebildiğine göre n'nin m türünden değeri kaçtır demiş. Bu tarz sorularda yapacağınız ilk adım şu olması lazım. Eğer x eksi üç ile kalansız bölünebiliyorsa, yani x eşittir üç için P polinom, Px polinomunun olması lazım. Kalan yani sıfır olması lazım değil mi? O zaman gelin yazalım bunu. P üç eşittir iki çarpı üç artı üç m artı bir eksi üç çarpı üç üzeri n eşittir sıfır olması lazım. Bakın dostlar, x eksi üç ile kalansız diyorsa bu ifade her zaman sıfır eşitliyorsunuz. X eşittir üç oldu. Bu ifade gelip x gördüğünüz yere her yerde yazıyorsunuz. Olayın mantığı bu. Düzenleyelim o zaman burayı. altı artı üç üzeri m artı bir eksi üç üzeri n artı bir eşittir sıfır oldu. Ne yaptım yani arkadaşlar? Burada bir vardır. Üslü sayılar özelliğini kullandım. O zaman bu ifade karşıya atarsam burası dokuz üzeri m artı bir eşittir üç üzeri n artı bir oldu. Artık soru tamamen aslında ne oldu? Üslü sayılara dönüştü diyebilirim. dokuz gördüğüm yere arkadaşlar üçün karesi yazsam m artı bir eşittir üç üzeri n artı bir. Buradan üç üzeri iki tane m artı iki eşittir üç üzeri n artı bir oldu. Bunda bu çarpı, çarpabilirim. Böyle özelliğim vardı. Yani neydi özelliğim? X üzeri a üzeri b varsa bu x üzeri a çarpı b'ye eşittir dostlar. Buradan tabanlar eşitse üstler aynı olmak zorunda. Yani iki tane m artı iki eşittir n artı bir ise bana ne demişti soruda? N'nin m türünden eşitliğini mi sormuştu? O zaman niye yalnız bırakacağım? At biri karşıya. iki m artı bir eksi bir eşittir iki pardon n ise buradan arkadaşlarım n ne gelecek? iki m artı bir, yani cevabınız Adana olmuş olacaktır. Geçtim.